Sizden kurumlar ve mahalleler arası voleybol turnuvasına hoş geldiniz.
İlçelerine gidiyor. Ben
Başkanımızla bir resim çekebilir Bir resim alabilir
Tabii tabii. Tabii tabii gel.
Değerli Hazirun, sizlere keyifli seyirler, takımlarımıza başarılar dilerim. Turnuva maçı başlangıcı için takımlarımızı sahaya davet ediyorum. Hayırlı olsun ilçemize.
Şehit şeref!
Mahalle mahalle futbol turnuvasını burada organize ettik. E, güzel ve başarılı geçti. E, amacımız e, bütün mahallelerde yediden yetmişe e, insanlarımızı, hemşerilerimizi sporla tanıştırmak, sporla kaynaştırmaktı. Bu ikincisi de inşallah voleybol turnuvası. E, otuz iki takım e, burada müsabakalara katılıyor. E, sonucunda inşallah birinci, ikinci ve üçüncüleri de e, futbolda olduğu gibi topluca e, güzel bir e, ödül, e, Çanakkale e, gezisiyle ödüllendireceğiz. E, Türkoğlu Belediyesi E, teknik anlamda yaptığı güzel çalışmaların yanında e, özellikle e, sosyal ve e, sportif alanlarda da e, güzel çalışmalara imza atıyor. E, zaten e, geldiğimiz günden beri e, spor altyapısını e, oluşturduk. E, bölgesel anlamda spor tesisleri, spor kompleksleri yaptık. Dört tane e, spor kompleksimiz, yirmiye yakında halı sahamız e, var. Beşinci inşallah bu ay Yeşilyöre e, mahallemize e, de ihale ediyoruz. E, onu da bitirdiğimiz takdirde Orçan bölgesinin e, spor yapabileceği, yüz, yüzme e, yapabileceği, e, işte aydınlatmalı futbol sahaları ve piknik mesire alanlarında vakit geçirebileceği güzel bir e, tesis olacak. E, aynı zamanda bulunduğumuz bu e, spor kompleksi içerisinde e, önümüzdeki e, birkaç ay içerisinde e, Butik Gençlik Merkezi ihalesine de çıkacağız. Spor Toto Başkanlığı'nın e, destekleriyle gerek e, futbolda, gerek voleybolda e, ve e, okçulukta iddialıyız. E, e, on yedi yıldır zaten güreşlere ağırlık veriyoruz. İşte bu hafta sonu e, oturarak voleybol turnuvası yapıldı. Yaklaşık e, iki yüz elli sporcunun e, katıldığı. Yani sporun adresi ve merkezi Kahramanmaraş'ta e, Türkoğlu. Ekibimizle birlikte e, gençlerimizin hem sportif anlamda hem de ahlaki anlamda e, sahiplenilmesi açısından e, önemsiyoruz. E, bu vesileyle bugün e, burada e, voleybol müsabakalarına e, katılan otuz iki e, takıma teşekkür ediyorum ve e, hepsine başarılar diliyorum. İlk üçe giren e, takımı e, inşallah Konya, Bursa ve Çanakkale gezisiyle de ödüllendireceğiz.
Türkoğlu Belediyesi şehircilik anlamında büyüdüğü gibi sosyal alanda da ciddi anlamda bir e, ilerleme göstermektedir. Bunların örneklerinden bir tanesi de e, bu üç hafta sürecek olan voleybol e, mahalleler arası voleybol turnuvası başlamıştır. Yani Türkoğlu Belediye'miz e, sadece e, spor için binaları ve sahaları yapmakla kalmadı. Aynı zamanda buralarda spor yapacak gençlerimizi ve spor yapmak isteyen diğer bireyleri de spor için teşvik etmek için çeşitli turnuvalar düzenlenmektedir. Biz bu hususta Osman Başkanıma ve e, tüm çalışanlara e, teşekkür ediyoruz ve voleybol turnuvasına katılan otuz iki takımdaki e, sporcu arkadaşlara da başarılar diliyoruz.